Şeyleri. Cebrail, Azrail, <laughs> Mikail, İsrail. Cage yok abi, Dust 2 sadece. Yok yok. Yok yok, Dust 2. Dust. Dust 2 abicim. Abi adamda HyperX Cloud 2 kulaklık var amına koyayım. Metin 2 oynuyor. Bence de oynayabilir. Ben GTX 1080 Ti SLI yaptım. Minecraft oynuyorum. Ki bunu sansürleyebilecek mi? Lan no lan map'ler çalınıyor galiba. Allah'ım, cüzdanım yok. <laughs> Bir ip ve bir sandalyeyle Türkiye'de hayatta kalabilirsin. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Şeyi hatırlıyor musun? GTA San Andreas'te polis karakolunda mor yazma vardı. Uzun böyle mor yazma. Dur pot basalım.
Hello?
Pot bas, pot pot pot. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hello team. Selamun aleyküm.
Malaikum salam.
Arap mısın?
Be clear coming.
No clear.
Is clear. Yeah, it's sharp.
Tırı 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 tırı. Evet, buraya flash geldiğine göre AK ile burada adamlar var. Tarıyorlar. Bizim elemanın mermisi bitti. Amına koydular bizimkinin. Solda. Çok iyi. Nice job my friend. Orange. Where are you from?
From Lithuania.
Me too, I'm from Lithuania.
Adam bana yellow.
He's my friend.
Okay.
He is my friend too.
He's my friend now.
Okay.
Okay.
We're the best friend.
Okay my friend. İnşallah kafamı sıkmaz yine. Kötü baktı da. Upper mid.
What short?
Careful.
Is
Evet, upper'dan geliyor.
Nice. One more.
Long coming. Adamlar long ha, hepsi long hem de. Boş ver zaten, long dene daha iyi. <laughs> Bu arada ikisini vurup ace atmış oluyorsun eğer vurursan. Türkçe A1 bu arada benim. Çok iyi değil.
no time.
Ace at.
Window, window! Oh yeah, boy.
Amına koyayım, mid gelmiş adam, niye short'takiler söylemiyor, ben anlamıyorum onu.
We have bomb. I killed AVP.
Ben niye duymuyorum onu anlamıyorum bu arada.
Okay.
One T-base my friend. Böyle konuşacaksın Hintli gibi. Sorgulama, yap. Sen ne yaptın lan harbiden? AWP oynar mısın? Gel gel gel, AWP atacağım gel. Vallahi atacağım gel. Silah çekme gel. Ben öleceğim, sen alacaksın. Hazır ol. Gel gel, ölüyorum birazdan. Mid açılacak.
Mid. Midas.
Gel bir gel, bir şey yapacağım, gel. Yaptım. Bir böbrek ameliyatı oldu kardeşim. Sende kum varmış, ben öyle duydum. O adama 4 vurmuşum. Demek ki 14 vursam ölüyormuş.
I have defuse kit.
Take AWP man. Ay ben de çalamadım ya. Ay kız. <laughs> Trans kadın. You fucking piece of bok.
Long, long, low, too long.
Yine long. Hepsi long. Evet, bittiymiş.
Ramp.
Don't pick, don't pick, don't pick, ramp.
Sen peekle bence Faruk. Sende o yetenek. Aa, gel boostla beni şeye. Şuraya. Boostla beni, boostla. Amın. Şuradan boostla ya, gel. <laughs> Var ya amına kodum.
Two dead. Nice.
Bu arada maden suyu içenler midesizdir abi. Abi maden suyu içilir, bok gibi tadı var ya, yemin ederim.
I mute. AWP long.
AWP de var. Saveleyeceğiz mi? Short'a kaçacak o.
<laughs> Refleks. Sen yalancı bir kahpesin. Beni tutar mısın?
Çok kötü oynadım oraya bu arada. Beyinsiz gibi oynadım. Yok, ona shoulder peek yapma.
Var. Right.
Topu biraz CT'ye doğru açman lazımdı. Yanlış yaptım aslında. Sende var ya zaten.
Hadi drop. Aa, silahım var lan benim. Blue Price. Bir maymun daha.
Olsun 3 AWP 4 olsun mu? AWP atayım sana.
At abi.
Attılar zaten kanka. Ben kimim ki zaten, bana gerek yok değil mi?
Sen kim çöpe.
Long boş bu arada.
Öldüm. Help. Help. Help.
Geldim geldim.
Don't worry, I'm helping you, bro. Fuck, B, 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 B. Don't worry, go side. It's last round.
Last round olunca kaybedince bir şey olmuyor mu?
Olmuyor. Olmuyor kanka, saymıyorlar roundları.
Mid açılabilir. Açılmış. Mid açıldığı her el ben ölüyorum.
Don't worry, I'm going to carry you.
Hemen hem de.
Peki bana kim öldürdü?
Bana ki ne? Türkçe A1 bu arada benim.
Arkada müzikle oynuyor adam.
Short, short.
Aa maymun.
Oğlum o adam var ya, bu el çok rahat 28 kurşun falan yedi.
Evet, 250 canı var. Wolf Team karakter almış nakit çek.
F3'e basınca öyle oluyor.
Recep Baltaş ne yapıyorsun? Rush B dedik, sen neredesin oğlum?
Window side.
Bu adam ölmüyor. Bu adam ölmüyor abi işte ya.
Go, bro.
Bu adamı öldüremiyorum ben.
Go, go. He has look out. Go shift echo.
Sağdan mı soldan mı çıkar ya?
Shift echo.
Bence shift'le yürüyebilirsin.
Abi yok, ben bu adamı vuramıyorum ya.
Düt düt.
Aldım seni.
Lan kendi karakterimin gölgesini bile göremiyorum. Bu ne dandik bir oyun ya. Ay,
He can.
Ha.
midde AWP var hala.
Bu ne abi, benim Deagle vurmuyor.
Kanka adamlarda AWP var ha, haberin olsun. Atlayayım mı aşağı?
Adamlarda AWP var kanka, haberin olsun.
Rush B. Don't pick, don't pick, green, don't pick, please.
Beni atsanıza, 91 vurmuş.
Ya ben seni görüyorum abi, ölsen artık. Ben Xbox'taki adamı nasıl vuramadım?
Bence iki midleri var.
Bence o adam öldü ama neyse.
Rush B. Rush B.
Araç bilmiyorum. Oğlum rushlarsak bunlar bizi deler ama neyse, gel rushlayalım.
One B rush. Rush. Don't rush, my friend. Don't rush.
<laughs> Bak şimdi ses verecek salak amına koyayım.
O kutuya atlama ya.
İlginç.
Nice. Nice.
Var. Wiiu. Aha tünelde göt öldü. Göt öldü lan. Aa.
Ulan 4 AWP'yiz, 4.
Nice.
One B guys.
Oy. What are we gonna do my friends?
Oh, one more, one more. Hit me, low. Good job.
Öldü ki.
One mid.
Too long, too long, too long. Don't go.
Okay.
Abi inşallah salmıştır orayı ya.
Good job.
Dragonlar düşer mi acaba?
Vallahi korkum olmaz biliyor musun? Şimdi değil çünkü artık. Bıktık ya. Bıktık. Videoda değilsin inşallah. Bunları koyarsan ananı.